Tahir kendisi için her şeyin başladığı yere gider ve geçmişe döner. Neden bu pisliklere bulaştığıyla alakalı kendini suçlu hissederken kafasına sıkmak ister. Tam kafasına sıkacakken Mehmet Komiser yetişir. Mehmet Komiser kendisini vurmasını engeller. O sırada Farah'ın evine göçmenden gelen memurlar evli olup olmadıklarını araştırır. Evli olmadıkları kanaatine varırlar. Farah ile bir çıkmazın içerisindedir. Tahir'e ulaşır. Tahir görevlilerin önünü keser ve Farah'a olan duygularını, evliliklerinin gerçek olduğunu ifade eder ve gerçek ettiği
Görevlilere konuşan Tahir gerçekten duygularında ciddidir. Farah ise bu durumu anlamış, Tahir'in söyledikleri hoşuna gitmiştir.